Evet, tekrardan merhabalar. Bugün yürürken ikinci bir video e, çekme isteği geldi bir anda. E, yeterince e, video ve fotoğraf çekiyoruz. E, hakikaten yaşadığımız şeyin içerisinde e, e, bu güzellikleri kare kare fotoğraflarken hayatın bizi nasıl, nasıl buralara kadar sürüklediğini bazen düşünüyorum. İnanın bazen yani bu bizi yaftalayıp böyle buralara gelmemizi sağlayan bu soytarılara içimden gülüyorum. Hakikaten wow, hey, hey. Bazen içimden gülüyorum. Yani bu insanları e, anlamak ve tanımlamak için e, hakikaten çok zorlamıyorum aslında artık kendimi. Zorlamamamın nedeni şu. E, yani anlaşılması zor insanlar bunlar. Yani bunlar kendileri hayatın manasını ve anlamını anlayamamışlar ki biz bunlara bir şeyler anlatmaya çalışalım. Evet, bu arada e, K H K adaletsizliğinin e, üç bin iki yüz kırk sekizinci günü. Yani düşünün, üç bin iki yüz kırk sekiz gün önce çıkarılmış olan bu üç harfi, üç harfli K, yani K, H, K, K, H, K üçlemesiyle insanların hayatlarını kararttılar. Ve bu karartmaya rağmen insanlar hayatlarına tutunarak ee, bir şekilde yaşamlarını idame ettiriyor. Rızkı veren Allah'tır. Allah hiç kimseyi rızıksız bırakmaz. Ee, onun bu rızık konusunda hiçbir zaman korkumuz olmadı. Bizim tek amacımız ve hedefimiz bu soytarılara ülkeyi bırakmamak. Bırakmayacağız. Şu anda bırakılmış gibi gözükebilir. Bunların hiçbiri tekrar Kodes'ten dışarıya çıkamayacaklar. Buna emin olun. Hakikaten Kodes'ten çıkamayacaklar. Kodes'ten çıkamadıkları gibi e, gelecek nesilleri de bir ömür bunlara lanet okuyacak. Bir ömür lanet okuyacak. Bazı insanlar güzelleştirir. Bazı insanlar gülümsetir. Bazı Bir anlık dünya işte, güzelliklerle gülümseyin. Evet, bazı bazı yaptığımız tanımlamalar bizi şöyle, bu sefer de başka bir yere oturayım. Burada muhabbete devam edeyim. Sevgiden uzak, saygıdan sadece saygıyı kendisine saygı olarak anlayan, öz saygı niteliğinde insani duygularından dolayı hiçbir kimseye saygı göstermeyen bu güruhun e, halkı, toplumu getirdiği noktayı her geçen gün görüyoruz. Hakikaten sosyal medyada bazen okuduğum, e, çok fazla vakit geçirmemeye çalışıyorum ama yine de e, uzak kalmak e, olmuyor. E, gördüğümde inanın e, yani bazen kendi kendime diyorum ki ya çok şey mi biliyoruz hayata? E, yani bir ülkede yaşamak için çok şey bilmeye gerek yok aslında yani. Çünkü hiç şey bilmeyen, hiçbir şey bilmeyen insanların ne kadar mutlu olduğunu ben bu süreçte gördüm. Hatta çok yakınında e, birisiyle bir gün muhabbet ederken böyle bir kapalı ev ortamındaydık. Yani benim de kitaplarım, kitaplarım hepsi böyle masada dizili işte kütüphanede. Ya dedim ki ne kadar güzel konuşuyorsun sen dedim ya. Yani güzel konuştuğu falan yok da her şeyi bildiği için yani. Ya hiç umrunda değil adamın ya. Cahillik o kadar net oturmuş ki sıfatına. Ya dedim sen ne kadar güzel konuşuyorsun dedim ya. Ya vay amına koyayım dedim yani, affedersin. Yani özür dilerim, ağzımdan çıktı. <laughs> Çok özür dilerim. Burayı kesmem lazım galiba. Ya dedim ki ya biz dedim bu kadar kitap okuyoruz eşek yüküyle. Yani gözlerimiz bazen böyle kan çanağına dönüyor. Bir şeyler yani okumaya ve üretmeye çalışıyoruz. Ya dedim ki ben senin kadar net konuşamıyorum ya. Ya bir cahilliğin de bir sınırı olmalı değil mi yani? Ya bunu yüzüne söyledim. Artık dayanamıyorsun yani. Ben bu süreçte hakikaten dayanamıyorum ve birçok noktada yüzlerine söylüyorum yani. Ha bir insan cahil olur da abi bu kadar net cahilliğini belli ede ede karşısındaki insanların yüzüne yani gözünün içine baka baka ya. Ya ben çok kendimi yetiştirmiş bir insan değilim. Ama ya kardeşim bir insanın üslubu olur. Yani bir hayata yani kendi içine karşı öz saygısı olur ya. Ya bir insan benim yüzüme karşı e, yani benimle ilgili olumsuz bir şeyi vursa hakikaten ben utanırım yani. Çıkamam bir daha yani. O adamın karşısına çıkamam yani. Ama ya bu e, bu cehaletin yani sınırsızlığı nereye kadar yani? Yani o kadar kemiksiz bir e, cehaleti yönetiyoruz ki ülkede. Yönetmeye çalışıyoruz. Yani Bu süreçte mi farkına vardık? Yani ben anlamıyorum hakikaten. Ya da yani artık e, cahillerin, herkesin bir dönemi vardır ya. Bunları cahillerin dönemi olduğundan dolayı mı acaba çok böyle fütursuzca bu insanlar çıkıp konuşup e, birçok şeyi anlatıp ortaya koymaya çalışıyor? Yani e, utanıyorum ben ya. Ya utanç insanın ve insan olmanın HaKiKaTidir arkadaşlar ya. Ha bir insan hakikaten e, yani hakikatli bir insan olabilmesi için utanma duygusu, ar duygusu, edep duygusu olmalı yani. Evet, ben edepsizce bazen çok konuştuğum, suratına vurduğum, hakkaniyet yani hak ettiklerinde suratına birçok şeyi çarptığımı e, söyleyebilirsiniz. Ama benim utanç duygum insanlığa karşı olan utanç duygum. Ben bir Ahmet'e, Mehmet'e karşı utanmam ben. O bana karşı utanmayan adamlara karşı benim duygularım, düşüncelerim, kelimelerim de çok utançsız ve fütursuzca ortaya çıkar. Ve bunu izah ederken hiçbir zaman da hayıflanmıyorum yani. E, korkusuz bir şekilde izah ediyorum. Çünkü insan e, yani biraz önce anlattım ya, insan kendi o cahilliğiyle, cahilliği o adamın hakikati olmasına rağmen o hakikatle yüzleşemiyor. Yani o hakikatle yüzleşemeyen bir insanın kendisini yüzleştirmen lazım. Çünkü o kadar yüzsüzleşmiş ki kendi o hakikati yüzsüzlüğüne vurmuş. Yani o adamın hakikati e, cahilliği olduğu gibi yüzsüzlüğü de hakikati haline e, dönüşmüş ve e, utanma duygusunu e, bir kenara itmiş. Yani şurada ben e, video çekiyorum. Bunu tabii e, bu ayrıca belirteyim burada. E, burada anlattıklarım da yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. E, yani bu sözlerimi dikkate alarak birçok şeye girişmeyin. E, bu yatırım e, mevzusuyla ilgili ciddi manada bataklığa saplanabilirsiniz. E, kelin ilacı olsa kendi kafasına sürer tabiriyle burada e, acizane konuşup bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ben bunu tarihe, kendi e, ajandama, kendi tarihi ajandama, insani ajandama not düşmek amacıyla çektiğim videolar. Çok e, safiyane, e, elimdeki imkanlar e, çok kısıtlı. Yani telefonumu açıyorum, e, kamerasını çeviriyorum kendime doğru. Bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani e, belki imkanım olursa bir kamera alıp daha farklı böyle video çekimleri yapabilirim. E, fotoğraf çekmeyi seviyorum ama e, anlatmak istediklerim bu şekilde. Yani e, hakkaniyetli olmak lazım. E, benim bir Kitap başlangıcım vardı. Yani ismini de e, koymuştum hakikaten. E, bu dünyada artık yaşadığımız şu günlerde, şu dünyada, e, özellikle bizim kendi ülkemize döndüğümüzde her iki canaha da yanaşmaya çalışıp her iki cenahtan da elini yüzünü yıkayan böyle yüzsüz tipler vardı. Ben onlara şu ismi vermiştim. İki dünya arasındaki yavşaklar diye. Ee, evet, bu iki dünya arasındaki yavşakların hakikatsizliğini, e, yani onların yüzsüzlüğü, yavşaklıklarının hakikatleri, e, onların kendi e, utanç bariyerlerini aç, aşmış artık yani. E, o kadar çok e, yitirmişler ki bu duyguyu. Bu duyguyu tekrar onlarda inşa edebilmek çok zor. Onlar ancak bu süreç tersine döndüğünde e, bizim nasıl böyle cesurca tekrar yaşama ve yaşamaya, e, yaşatmaya, e, çünkü yaşamanın yanında yaşatma duygusu da ayrı bir e, kazançtır. O duyguyla hareket edip e, yaşama tutunmaya ve devam etmeye çalıştığımız o hayatı gördüklerinde o zaman utanacaklar. Emin olun utanacaklar. Çünkü e, bu e, siyasal İslamcılar, sahtekar laik Kemalist ve Atatürkçüler, tozcu milliyetçiler ve onun yanındaki ETÖ'cü, ulusalcı, e, affedersiniz, e, şuursuz kitle, e, kemiksiz kitle, e, bunların omurgası yok çünkü, omurgasız kitle. E, bunların hepsi e, nasıl e, perişan olduklarına hepimiz şahit olacağız. E, bu videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. E, o, o zaman o güzel günlerden ne kaldı geriye? Yaşamın hiçbir anı eskisi gibi değil. O güzel günlerden ne kaldı geriye? Yaşamın hiçbir anı eskisi gibi değil. Evet, bu John Maxwell e, e, Coetzee'nin bir sözü. E, Utanç e, adlı kitabından. E, hakikaten yani e, o güzel günlerden geriye ne kaldı diyoruz ya, hani o güzel insanlar e, bir bir o atlara binip gittiler. E, her, herkes o atlara binip e, Meriç Nehri'ni geçip, kimisi de farklı güzergahlardan ya da ne bileyim Ege Denizi'ni yüzerek ya da botlarla geçip uzaklaştılar. Kimisi de hala e, beton duvarlar ve demir parmaklıklar arkasında e, bu mutlu ve güzel günlerin e, gelmesini dört gözle bekliyorlar. Ben e, muhabbetle e, ve vaktinizi ayırıp ve sabırla bu videolarımı dinleyen arkadaşlarıma, dostlarıma da teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, muhabbetle kalın.